Selam, ben Poppy. Her neyse, bu bir şakaydı. Şimdi kendine Poppy diyen hanım hanımcık bir kızla röportaj yapacağız C G H D. Kısık sesle, hayır hanım hanımcık değil. Evet Poppy, sana haşhaş diyebilir miyim? Hayır nono. Peki, neyse, bu ad nereden geldi? Tanrı onu bana cennetten yolladı kalp. Herkesin merak ettiği bir soru, ünlü müsün? Aslında hayır. Neden garip davranıyorsun? Ki ben bir ünlüyüm ve para gerek.
Para, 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 para.
Rating için bir de C H F. Hım, sanırım Poppy sen bir delisin.
Ben deli değilim.
Neyse, diğer sorular, M S P oynuyor musun? Tabi adım illücü kızlara ve V I P yapan yok mu? Çok garip. Evet Poppy, şu ana kadar kaç insan öldürdün? Ben insan öldürmedim, kanını içtim nihahaha. Neden senle ilgili ifşa videoları var? Beni kıskanıyorlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Her neyse, hayırlı iftarlar hepinize. Kanalıma abone olun lütfen, emek verdim o kadar değil mi ama.